Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi beşte bugün sizlere bir transfer yaptık ve o transferi de gelir gelmez hemen yükselttik arkadaşlar. Elmas'la fullledik yani. Karşınızda Lewandowski. Ben bunun videosunu çekmiştim arkadaşlar. Şöyle hatta arkamda bakın, o videoyu sizlere göstermek için şöyle döneyim. Normalde orada video var arkadaşlar. Bakın ben hem oradayım hem buradayım. Ee, ama sesi kaydetmemişim arkadaşlar. Yani videoyu çekmişim çekmişim. Bakın hatta şöyle oynatayım ben. Ee, ama sesi kaydetmemişim arkadaşlar. Burada Lewandowski'yi alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iki bin altı yüz yirmi beş altın karşılığında Lewandowski'yi alıyoruz arkadaşlar. Ve ondan sonra Lewandowski'yi yükseltmeye başlıyoruz arkadaşlar. Burada Lewandowski'yi elmas, e, elmasa gelene kadar full kondisyon ve tekniği e, bastım arkadaşlar. Ve bu şekilde e, bakın burada ben aslında konuşuyorum. Oyun sesi falan da geliyor olabilir size. Oyun sesleri. Burada arkadaşlar normalde videoyu çektim ben ama kendi sesimi kaydetmeyi unutmuşum. Aslında unutmadım yani, bir teknik aksaklık olmuş. Neyse, kısacası Lewandowski transferi ve ardından bir maç yapmıştım arkadaşlar. Bir online maç. Güzel bir maç olduydu aslında. Ama onu sizlere yayınlayamayacağız. Üstüne kayıt yapamadığımız için. Ve karşınızda doksan beşlik Lewandowski yeni transferimiz arkadaşlar. Lewandowski'yi niye aldık? Onu söyleyeyim. Benim takımda oynar mı? Oynamaz aslında ama ben gelecek sezonda Lewandowski'nin geninin düşeceğini e, düşünüyorum. Yani düşüreceklerini tahmin ediyorum, öyle söyleyeyim. O yüzden e, Lewandowski'yi aldım arkadaşlar. doksan beş yaptım. E, takımımda olsun dedim. E, yarın öbür gün futbolu bıraktıkları zaman eğer oyun da D L S yirmi altıda sıfırlanmazsa elimizde doksan beşlik Lewandowski olur. Seneye alanlar e, yani seksen üçten falan alıp doksan üçe falan çıkarabilirler, bilginiz olsun. O yüzden almak isteyenler şimdiden alsınlar. Ben de ondan dolayı aldım. Yoksa takımda çok da aman aman oynayacağından değil arkadaşlar. Olsun dursun diye aldım. Evet, bir online maçımız vardı. Onu sesten dolayı sizlere yayınlayamayacağım için arkadaşlar şu an yeni bir maç oynayacağım. Ee, bilginiz olsun. Hemen online maçlara geçelim. Bakalım nasıl bir güzel karşılaşma yapmışız. Hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Ve abone olup da like atarsanız sevinirim. Hızlıca geçiyoruz. Bastık, bakalım nasıl bir rakip gelecek. Umarım güzel bir karşılaşma olur. Seyir zevki yüksek, böyle bol gollü heyecanlı maç olursa güzel olur arkadaşlar.
They're given
Ne, ne kimdi lan? İranlı mıydı gelen? Tam göremedim ama neyse bakalım hadi.
Salah.
Arkamıza yaslanalım. Maçın zevkini çıkaralım arkadaşlar. Van Dijk kovalıyor. Güzel pas yerden ilk dakikadan gol yemeyelim.
Is this a goal?
Orta sahanın en iyi isimlerinden biri Valverde.
That strike was off target.
Ama dışarıya atıyor Alisson.
First shot missed a goal.
Böyle sol tarafa doğru deneyelim arkadaşlar. Bu tarz kale vuruşlarını tavsiye ederim. Bakın adamlar tabi oynadığınız taktiğe göre dört bir iki üç veya dört üç üç gibi. Orta saha dört dört ikide de oluyordur tahminimce ama e, farklı yanlış bilgiler vermeyeyim. Neyse çok önemli değil. Vinicius Junior vurdurmadılar. İkinci pozisyon Courtois, ben buradayım diyor. Dakika on bir, bu sefer biz tehlikeli geldik. Valverde kaydık. De Bruyne, Tonali. Bak Tonali var ya, gerçekte iyi adamdır ha. Mbappe. Mbappe'den pas hatası. Rodri. Riske girmedik. Alisson sağ tarafa. Salah. Kalkın abi, kalkın. Kalkın. Yatmaya gelmediniz buraya. Piknik. Çimleri gördünüz hemen piknik havasına girdiniz ya. Rodri. Valverde. Sende varsa bizde de var kardeş. Yerden paslaşmalar. Ya oğlum bak gıcık etti beni ha. Barcelona mısın lan sen, tık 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 tiki taka paslar bilmem neler. Ver şu topu. Haaland, Haaland. Rüdiger yürüyün abi. Lan yürüyün, kime hadi desek. Hadi desek aldık topu desek.
De Bruyne! He saves the long-range shot.
Kaptırıyoruz ya. Alisson. Dakika otuz oldu. Bol gol heyecan dedik, daha bir şey yok. Vinicius Junior güzel yere. Rüdiger. Abi çok iyi. Salah bence geldi. Salah karşı karşıya. De Bruyne.
Bullet header there, no chance for the keeper.
Dakika otuz iki. Kevin De Bruyne. Muhammed Salah'ın asisti. Kevin De Bruyne'in golü, bir sıfır öndeyiz. Lewandowski transferini nasıl buldunuz arkadaşlar? Muhakkak yoruma yazmanızı istiyorum. Çünkü dediğim gibi yani bu takımda Lewandowski böyle illaki oynatırız. Aslında onu var ya deneseydik olur da. Niye onu, onu, onunla oynamadık, denemedik? Arkalara bir pas. Dakika kırk. Vinicius Junior.
Stand a chance with that volley.
Yine Muhammed Salah. İkinci asist. Muhammed Salah bugün besliyor abi. Sağ kanattan rakip ceza sahasını resmen besledi yani forvetler orada. De Bruyne, Valverde. Adam sinirlendi. Eyvah, karşı karşıya direkten döndü. Çıktı mı çıkmadı top. Mbappe bir orta. Rodri uzaklaştırdı. Derin bir nefes aldık derken abi ilk yarı bitti. Adam var ya, Allah'tan direkten döndü, atamadı. Farkı bire indirseydi ümitlenebilirdi arkadaşlar. O yüzden adam farkı bire indirmeden biz üçü, üçüncü golü hemen takıp yapıştırıp ümitleri tamamen tüketmemiz de gerekiyor. Kevin De Bruyne'den Mbappe'ye. Anladınız siz. Tonali. Tekrar De Bruyne. Valverde kaptırdı Rodri. Tam zamanında Alisson Becker. Bir bakalım hadi Ferdi. Rüdiger'den uçan kafa pası. Cancelo'da kaldı top. Van Dijk. Van Dijk falan varsa o işleri geçeceksiniz ya. Romero. Romero kim abi? Tonali Monali tam gerçekte iyi oynuyor da oyunda bu adamlarla zor ya baba. Kevin De Bruyne mükemmel pas bu arada. Kevin De Bruyne mermiyi gönderdi abi.
No stopping that. From this
Yine Muhammed Salah abi. Yine Muhammed Salah. Adam bile tebrik etti. Görüyorsunuz değil mi? Adam bile tebrik etti. Helal olsun lan. üç tane gol yiyip. Ama güzel gol attık ha.
Arda'nın golüne benzemedim arkadaşlar. Kevin De Bruyne'nin golü. Arda Güler'in oralardan çaktığı bir gol vardı ya. Aynı onun gibi gitti ha, ben size söyleyeyim.
Now it's Vinicius.
Evet abi, güzel bir orta her zaman gol getirir.
He's shaping to shoot.
O ortalardan biri Salah'a gelmedi. üç asistle oynuyor Salah. Bir tane gol atayım dedi. Vinicius Junior. Hocam faul bekliyoruz.
Valverde tackles.
Mbappe gir. Gir oradan bakıp durma. Güzel pas verdi Hernandez. Vinicius Junior. Oo, güzel pas Haaland.
Great dribbling.
Sıyrılırsa tehlikeli olabilir ama maç bizim.
This team really is controlling the game.
üç bir de olsa üç iki de olsa bu maç bizim arkadaşlar. Muhammed Salah hala kayıyor. Vinicius Junior'a güzel pas. Önümüze alamadık. Salah bir gol atamadan çıkmayacağım dedi ama yapacak bir şey yok.
He got that all wrong.
Teknik direktörden teklif geldi baba.
Haaland drives forward.
Haaland'a ah be, güzel bir çalım denedik, olmadı. Valverde. Kevin De Bruyne'den kapamadık. De Bruyne. Haaland. Çok güzel baba. Dördüncü gol geliyor mu?
Surely now.
Dakika seksen altı, seksen yedi, dört sıfır.
Slotted home.
Güzel.
Adding to his team's tally, it's becoming a wrap.
Vallahi var ya bak, seyir zevki yüksek karşılaşmalardan biri oldu arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Transfere baktığımız zaman da e, Camavinga ve Caicedo ne o? Öyle bir ata bir tane adam getirmişler arkadaşlar. Yani bu D L S yirmi beşte seksenlik ve seksen birlik yeni e, yükselen çok oyuncu var arkadaşlar. Dikkatinizi zaten çekmiştir. E, benim bundan sonra alacağım oyuncu e, Theo Hernandez kaldı sol beke. E, ondan sonra alırsam denk gelirse arkadaşlar Arda Güler'i satmıştık. Yeni yükseldi diye ama yeni yükselmemiş. Boşuna sattık onu. E, ve Arda Güler'i alacağım arkadaşlar. Yani bu takımı alacağım artık iki tane isim var. Birisi sol bek olacak. Büyük ihtimalle Theo Hernandez olur veya Cancelo mu? Cancelo değildi herhalde ya. Theo Hernandez'di. Ee, daha yüksekti geni. Öyle hatırlıyorum. İkinci de arkadaşlar Arda Güler olur. Büyük ihtimalle bu iki oyuncuyu da aldıktan sonra e, başka da yani ben transfer yapmam. iki bin altı yüz elmasımız kaldı Lewandowski'yi yükselttikten sonra e, ve elli iki bin beş yüzde altınımız var arkadaşlar. E, iki tane ajanımız var. Efsanevi ajanımız var. Bir tane nadir, bir tane yaygın var arkadaşlar ve süper temsilciyi görüyorsunuz. Süper temsilci normalde e, elmasla <clears throat> pardon, efsanevi ajan iki tane üst üste bastığınız zaman çıkıyordu. Ama ara ara böyle kendi kendine de çıkmaya başladı arkadaşlar. E, eskiden de böyleydi. Çok hatırlamıyorum valla. Neyse, çok önemli değil arkadaşlar. Bugün Lewandowski'yi aldık, yükselttik diyebiliriz. Aldığımız gibi fullledik. Ve bundan sonra da aldığım oyuncuları aldığım gibi direkt fullüyorum. Beklemiyorum yani. Ee, ve dört sıfırlık güzel bir online maçımızla sizleri uğurluyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like attığınız için teşekkürler. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.